Hepinize yeni merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dynamite Belial arkadaşlar D B serisinden karşı Infinity Nado arkadaşlar. Koskoca metal arkadaşlar Beyblade karşı başka bir koskoca metal arkadaşlar. Artık aynı eşitlikte arkadaşlar ağırlık olabiliyor. Ama arkadaşlar doğrusu arkadaşlar Nado'nun kazanmayı şey arkadaşlar neden mi kazanıyor arkadaşlar Nado'lar? Çünkü arkadaşlar yuvarlaklar arkadaşlar, demirle hiçbir alakası yok. Yuvarlak oldukları için arkadaşlar gerçekten de yani çok fazla staminası oluyor. Aslında yani o kadar da ağır değiller arkadaşlar. Arkadaşlar hemen kapışmada geçelim, abone olmayı like atmayı unutmayın. Ve evet bakalım arkadaşlar, eğer ilk kez arkadaşlar Beyblade Burst Nado'yu yenebilecek mi? Ben arkadaşlar kötü olan Nado'yu seçtim. Eğer bunu Dynamite Belial yenebilirse arkadaşlar yeşil olanı kullanacağız. Ee, ben takmayı unuttum. üç iki bir hadi fırlat. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Infinity Nado sağda. üç iki bir hadi fırlat. Evet Dynamite hadi göster kendini bu sefer. Çok çok ama çok sakin bir kapışma arkadaşlar. Ben doğrusu böyle bir şey beklemiyordum arkadaşlar. Daha saldırgan böyle daha e, hevesli bir kapışma bekliyordum arkadaşlar. Çünkü ikisi de arkadaşlar gayet ağır, yani bayağı ağır. Ve evet arkadaşlar Infinity Nado yok etti arkadaşlar ya, bu yakın bile değildi. Bakın arkadaşlar Mirage Fafnir'in rubber'ı. Ve az önceki çektiğim videodan olabilir arkadaşlar. <laughs> Mirage Fafnir'in rubber'ı kalmış sağda. Hadi fırla. üç iki bir hadi fırla. Arkadaşlar sanırım yeşil olan daha kötü olabilir mor olandan, bilmiyorum arkadaşlar. Ama arkadaşlar çok iyi savunmaları var arkadaşlar. Çünkü et, her tarafı arkadaşlar demir bunların. Yani arkadaşlar mükemmel savunmaları oluyor arkadaşlar. Yani ağır değiller ama etrafları demir olduğu için arkadaşlar çok harika bir şekilde savunabiliyorlar. Göz bakışı Dynamite Belial kadar güçlü bir şey arkadaşlar. Çok daha bir şekilde iniyorlar. Bu arkadaşlar çok üzücü bir şey. Acaba arkadaşlar iki kere yenebilir mi arka arkaya Infinity Nado? Acaba? San aslında arkadaşlar olabilir doğrusu, iki kere yenebilir. Çünkü Super King'de yenebiliyor arkadaşlar genelde iki kere. Ama arkadaşlar sanırım Dynamite serisini yenemez arkadaşlar iki kere. Oo, ama baya yakındı arkadaşlar. <laughs> Yenemedi ama baya yakındı. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Infinity Nado böyle yapıyordu. Şimdi arkadaşlar left spin'e, left spin'e denemek istiyorum arkadaşlar. Acaba left spin ne yapabilir? iki bir hadi fırlat. Bu bir arkadaşlar. üç iki bir hadi fırlat. Arkadaşlar bu sefer left spin olduğu için arkadaşlar sanırım staminası daha kötü olmalı. Yani staminası derken arkadaşlar yani Belial daha çok spin yapabilecek büyük ihtimalle. Acaba yenebilir mi? Bu arada abone olmadıysanız abone olmayı atmayı unutmayın. Çünkü bu kanala çok yardımcı oluyor. Özellikle de arkadaşlar like. Like bayağı yardımcı oluyor. İkinci kanalımda abone olabilirsiniz. Ee, ama izlemenize gerek yok.
Ve evet arkadaşlar, kapışma bitmek üzere acaba? Hayır arkadaşlar ya, bu, bu fazla arkadaşlar. Dynamite Belial için bile fazlaysa arkadaşlar kim yenebilir bunları? Arkadaşlar sanırım Dynamite Belial arkadaşlar birazcık parça değişimi yaparsak eğer kazanabilir belki. Şu bearing bize lazım arkadaşlar, bearing, evet. Şimdi arkadaşlar bakalım Deep Chaos'un performans ucuyla kazanabilir mi? Parçalaması arkadaşlar kötü oldu. Gerçekten de kötü oldu. Ama sanırım arkadaşlar Infinity Nado'ya karşı bu sefer bir şansı olacak. Tabii ki de arkadaşlar left spin yapacağız. Çünkü left spin olmazsa yenemez, imkansız. iki bir haydi fırlat. üç iki bir haydi fırlat. Tamam arkadaşlar, bu sefer bearing taktık. Tabii ki de arkadaşlar bearing en güçlü performans uçlarından biri. Acaba yeterli olacak mı arkadaşlar? Şu an gayet iyi spin yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar duvardan duvara vuruluyor arkadaşlar. Şu an Dynamite Belial hiç iyi gitmedi orada. Infinity Nado bayağı güçlü saldırı yaptı arkadaşlar. Aa arkadaşlar aşağı indiriyor Infinity Nado. Baksanıza arkadaşlar. O nasıl bir saldırı arkadaşlar? Gerçekten de yendi. O Dynamite Belial arkadaşlar bu arada güzel spin yaptı orada. Tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz kısa geldi arkadaşlar. Sanırım Bearing'in dengesi arkadaşlar kötü olabilir orada. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl böyle aşağı indirdi onu, yok etti. Sanırım arkadaşlar şey yapabiliriz. Ee, Bearing'in dengesi kötü arkadaşlar. O zaman hem dengesi iyi hem de staminası iyi olan arkadaşlar bir şey kullanalım. Drift'i kullanalım arkadaşlar Lucifer Diyen'tekine. Bence arkadaşlar böyle daha iyi olur arkadaşlar. Çünkü oradakini gördünüz mü arkadaşlar? Yani aşağı indirdi. Beyblade'in altında sıkıştı arkadaşlar Beyblade. Ve hareket edemedi yani arkadaşlar. Oradan çıkamadı, o yüzden tüm staminası yok oldu. Sanırım arkadaşlar Drift de bence yenebilir arkadaşlar. Drift'te daha büyük şansı var. Her zaman arkadaşlar çok güçlü ya bu Infinity Nado'lar. Gerçekten arkadaşlar etrafı metal ve yuvarlak olan herhangi bir şey çok güçlü oluyor arkadaşlar. Acaba yenebilecek mi arkadaşlar Drift'le? Bakacağız. Evet arkadaşlar aslında yenebilir arkadaşlar. Gerçekten de çok iyi gidiyor şu an. Arkadaşlar yendik. Infinity Nado <laughs> yendik arkadaşlar. Az kalsın parçalanıyordu arkadaşlar. Dynamite Belial parçalanıyordu arkadaşlar ya. Bunda arkadaşlar çok güçlü arkadaşlar. Bir de left spin, right spin olsaydı arkadaşlar tamamen yok ederdi sanırım. Arkadaşlar Dynamite Belial kazandı. Yendik arkadaşlar Infinity Nado'ları. Acaba arkadaşlar turun yani büyük ihtimalle yeşil olanı yenemez arkadaşlar ama denemeye değer sanırım arkadaşlar. Denemezsek eğer hiçbir şey öğrenemeyiz değil mi arkadaşlar sonuçta? Arkadaşlar ama az kalsın parçalanıyordu arkadaşlar Infinity şey Dynamite Belial. Acaba parçalanabilir mi buna karşı arkadaşlar, sanmıyorum doğrusu. Ama belki arkadaşlar yine yenebilir arkadaşlar. E, Infinity Nado'yu yenebildik arkadaşlar. Bu ilk kez arkadaşlar oldu kanalda şu an. Gerçekten arkadaşlar çok ilginç bir şey. Çok güçlü vuruyor arkadaşlar şu an. Etrafa uçtu. Evet arkadaşlar şu an dengesizleşmeye başladı arkadaşlar yeşil olan.
Bir berabere olabilir arkadaşlar. Dynamite Belial kazandı. Çok az farklı arkadaşlar. Çok iyi arkadaşlar. Şu an mükemmel yapıyor. Ama arkadaşlar ben şimdi bir şey demek istiyorum. Gerçekten parçalanabilir mi arkadaşlar Dynamite Belial Infinity Nado'lara karşı? Çünkü arkadaşlar az önce left spin'e karşı bile arkadaşlar eğer çok fazla kıpırdadıysa arkadaşlar parçalanma sistemi acaba right spin'e karşı ne yapabilir arkadaşlar? Yani değil mi? Mantık olarak arkadaşlar parçalanması lazım gibi geliyor. Yok arkadaşlar bu parçalanmaz arkadaşlar. Çok hafif vuruyorlar. Ee, mor olan arkadaşlar mor olan yapmıştı az önceki şeyi arkadaşlar. Güçlü vuruşları. O yüzden arkadaşlar mora karşı deneyelim. Bence arkadaşlar olacak. Yani inanıyorum arkadaşlar parçalanmaya. üç, iki, üç, iki, bir hadi fırlat. üç, iki, bir hadi fırlat. Evet arkadaşlar acaba parçalanabilir mi Dynamite Belial? Ama arkadaşlar Infinity Nado'yu bir kez yendik arkadaşlar, bir kere berabere ya da kazandık arkadaşlar. Yani çok iyi arkadaşlar. Sonunda arkadaşlar yani yenebiliyoruz arkadaşlar artık Infinity Nado'yu. Ama tabii ki de arkadaşlar Infinity Nado right spin ve left spin olduğu için e, yani çoğu zaman arkadaşlar right spin kullanırsınız ve yenersiniz arkadaşlar her türlü Dynamite Belial'e. Ama acaba arkadaşlar spin yapabilir mi? The End'in yaptığı gibi arkadaşlar. Yapabiliyor arkadaşlar. Çok iyi spin yapıyor arkadaşlar şu an. E, yani tabii ki de arkadaşlar bunu win olarak sayamam. Arkadaşlar evet. Yani bu videoyu uzatmanın bir anlamı olduğunu sanmıyorum arkadaşlar. Her, her zaman arkadaşlar aynı şey olacak. üç tane şey denedik arkadaşlar. Bearing'i taktık ve normal performans ucunu taktık. Ama tabii ki de arkadaşlar Infinity Nado'lar kazanmadı arkadaşlar. Bir tane kapışmayı kaybetti arkadaşlar. Bu aslında bu da kaybetmiş olabilir. Bence arkadaşlar bir başarıydı arkadaşlar bu. Eğer bu videoyu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Doğrusu arkadaşlar ben çok şaşırdım bu videoda. Umarım siz de şaşırmışsınızdır. Ve bay bay.